Maç oldu.
Gülünce gözlerinin içi gülüyor.
Şu var işte. Hiç gözükmüyor. Transfer yaptığımız bir tanesi.
Hmm, kendimi senden alamıyorum.
Kalite budur işte.
Gülünce gözlerinin içi gülüyor.
O iyi yani hala söylüyorum.
Hmm, kendimi senden alamıyorum.
En büyük gelmesi olarak aynı yerde, stil olarak aynı şekilde
Öy, bakışların beni mahvediyor.
İrfan
Oldu. beşinci dakikada Cengiz
Cesaretim yok ki
gelecek.
hala
soramıyorum.
Fenerbahçe için başka bir İrfan
Bakışların beni benden, benden alıyor.
İrfan Can ee, ve hani oyun olarak Fenerbahçe
Cesaretim yok ki soramıyorum.
üç puanı aldı. Antalya başından beri bakıyorum
Hmm, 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 hmm.
çok değişik bir sirkülasyon yapmak zorunda kalan oyun olarak bu maçta sakatlıklardan dolayı e, başka oyuncuları denemek zorunda kaldı.
Herkese mutluluklar diliyorum.
Bence ilk üç haftamızda en iyi oyunlarından birini oynadı diye düşünüyorum.
Bu maçta biraz kazanma kültürü de yardımcı oldu.
Babam Cevdet'i
dokuzdu Fenerbahçe. Hani iyi oynamadığı maçta bile kazanma geleneğini sağladı.
çok özledim. Benim lafıma geldiler işte. Beşiktaş'tan Pendik faciası bir bir.
O, o maçla e, kazanmış oldu.
İşte şimdi Trabzon mağlubiyeti sıfır üç.
Pozisyonlar içerisinde de yine
Ahmet Dursun'la Serdar Meral
beşinci dakikayla başlayalım. Hemen buradan da offside var mı?
Beşiktaş'ta aranıyorlar ha.
Yardımcı hakem bayrağını.
Hoşça kalın.